Fenerbahçe'den Jean Philippe Mateta hamlesi var. Ocak ayı için çalışmalara başlayan Fenerbahçe forvet hattını güçlendirmek istiyor. En-Nesyri'ye gelecek teklifleri değerlendirmeye almak isteyen Sarı Lacivertler Crystal Palace forması giyen Philippe Mateta'yı gündeme aldı. Yönetim Ocak ayında iddialı hamleler yaparak takımdaki eksik bölgeleri tamamlamak istiyor. Kanarya'nın özellikle hücum hattına ciddi transfer yapabileceği iddia edilmiş ve bu doğrultuda Sarı Lacivertlerin ara transfer dönemindeki sürpriz hedefleri ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace forması giyen 28 yaşındaki Philippe Mateta ile ilgilendiği aktarılmış. Akşamın haberine göre Fenerbahçe'nin Fransız futbolcunun durumunu yakından takip ettiği aktarılmış. Bu sezon oynadığı 17 maçta 8 gol atan yıldız golcünün İngiliz ekibiyle kontratı 2027'ye kadar devam ediyor. Mateta'nın güçlü fiziği ve hava toplarındaki hakimiyeti